My Villacity nokta com'dan herkese merhabalar. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Villa Bali'ye gidiyoruz. Ama kendinizi Bali'de zannedebilirsiniz. dört kişi kapasiteli, bence çok güzel bir villa. Çok eşsiz bir tasarıma sahip bir villa. Kalkan bölgesinde, hemen Kalkan'ın Akbel bölgesinde konumlanıyor. Bence muhteşem detaylara sahip. Bu sefer sizleri Bali'ye götürüyorum. Şanslısınız. Şanslısınız, şanslısınız. Bali. Bu arada ev sahibinden şöyle bir bilgi aldım. Bu villadaki birçok eşya Bali'den ithal olarak getirilmiş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben özellikle bu villayı Bali'ye benzetmeye çalıştım ve eşyalarını dahi Bali'den getirttim dedi.
Sen de bunu yedin.
Bilmiyorum, etraftaki eşyalara da bakınca evet, bunlar Türkiye'de olacak şeyler değil. Muhtemelen Bali'den getirmiştir. Ben de bunu destekliyorum.
Deniz, ben burada bir kalp gördüm. Yoksa kalbimi mi düşürdüm buraya?
Beni güzel yerden vurdu. Bu arada arkadaşlar bu villada o kadar çok detay var ki. Şimdi ben hepsini anlatmakta birazcık Hakkı'yla paslaşarak anlatacağız. Biz ilk başta baktığımızda bunu ayna zannettik ama güzel bir fotoğraf köşesi olmuş. Şimdi benim bir fotoğrafımı çek bakayım.
Biraz oturursan daha iyi olacak sanki.
Çek bakayım fotoğrafımı.
Hemen çektim.
Gayet güzel. Şu etrafa bakar mısın? Bak Bali. Bu Bali esintili püsküllü camlar. Yeşilliğe de değer verilmiş. Yöremize de değer verilmiş. Bu yeşil alanlar falan da çok güzel olmuş. Burada bir barbekümüz var. Taştan. Şurada minik bir detayımız var. Bunun ne olarak yapıldığını bilmiyorum.
Sanırsam Deniz Bey, mutfak tüpü dışarıya alınmış burada ve gizlenmiş.
Bravo. Tüpçü dışarıdan gelip şık şık değiştirsin diye. Gerçekten güzel. Bu arada of Hakkı.
Benim ilk defa gördüğüm bir detay var burada gittiğimiz villalarda.
Hakkı çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar. Ay. Tan tanıtım.
Deniz Bey kalkar mısın? İnsanlar sizin uyumanızı izlemeye gelmedi.
Tan Tanı tanıtımdaydık değil mi?
<laughs>
Doğru. Arkadaşlar çok rahat. Çok rahat. Çok rahat. Bu arada çocuklarınız çok güzel zaman geçirebilir bir çocuk havuzu detayımız var burada. Villa Bali yazısı yazıyor. Birazcık su bulanık. Bugün elektrikler yoktu. O yüzden havuz motoru çalışmamış ama suda bir yunus balıklı Villa Bali detayımız var. Haberiniz olsun. Hakkıcım, burası da artık keyif köşemiz.
Evet, burada Türk kahvesi içtiğimiz bir köşe var.
Evet, muhteşem görünüyor. Gerçekten çok güzel. Villa enteresan bir yapıya sahip. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bak havuz başında da bir tane Bali'ye esintiler var. Bu arada etraf çok güzel yeşillendirilmiş. Evet, şimdi tam olarak oraya geliyoruz. Çocuk havuzunun yanında, daha doğrusu burayı tabii yetişkinler de kullanabilir. Orası ayrı. Kocaman da bir speaker'ımız var.
Burada parti yapılır mı peki?
Burada parti yapılır. <laughs> Bak bur burada yapılır. Yani ev sahibi zaten bunu herhalde parti yapın diye koymuştur. Ben öyle düşünüyorum. Bu kadar büyük speaker sen daha önce görmüş müydün?
Hiçbir villada görmedim daha önce.
Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Hem çocuklar hem yetişkinler için ayrıca bir havuz alanı da buraya konumlanmış. Muhtemelen bu jacuzzi'li bir havuzdur diye tahmin ediyorum. Ama eğer ki burası sizin için okey değilse şurada da bir çocuk havuzu için yer yapılmış. Yani dört kişilik bir villaya göre çok fazla çocuk havuzuna değer verilmiş. Bu da demek oluyor ki aileler buraya rahatlıkla gelip konaklayabilirler. iki kişilik büyük bir yatağımız var. Jacuzzi'miz var. Yatağımız da yine aynı şekilde deniz manzarasına bakıyor. Sen onu bir göster istersen. Şimdi Hakkı'cım, yemek pişirirken deniz manzarasını seversin sen. Minimalist bir mutfak tasarım var. Et, eskiye birazcık atıfta.
Ama en azından göz yormuyor.
Ne bu Hakkı'cım?
Çaydanlık.
Çaydanlık. Çaydanlığımız dahi var. Al sana detay. Detay ara diyordun ya, al sana detay. Bu arada duvardaki ayna detayı çok güzel olmuş. Ben güzel bir villada olduğumuzu düşünüyorum. Hakkı. <laughs> Amanın amanın.
İyiyim, iyiyim.
Kameraman düşüyordu bu arada arkadaşlar. Rahat oturma grupları, televizyon ünitesi güzel kombine olmuş. Güzel bir yemek masamız var. Yemek masasının baktığı manzara çok güzel olmuş. Böyle direkt karşısına koymuşlar. Akşam burada yemek yemek çok güzel olmaz mı ya Hakkı?
Yani bir gün akşam gelelim buraya.
Bir gün akşam gelebilir miyiz? Bir gün akşam yorumlarda belirtirseniz hani
Zaten villamız yaz kış açık durumdaymış.
yaz kış açıkmış. Belki sizler için burada o yemek deneyimini yapabiliriz. O yüzden yorumlarda buluşalım. Burada iki tane tekli bir yatağımız var. Bu oda sonradan yapılmış galiba. O...
Balayıymış sanırsam dört kişiye çevrilmiş.
Aynen. Burası balayıymış. Sonradan dört kişiliğe çevrilmiş. Ama dört kişi gelecek, yani aile gelir diye. Aslında balayılar da gelebilir. Aile gelir diye bir tane tekli yatağımız var. Arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir yapıdaydık. Valla ben beğendim açıkçası. Yani deniz manzarasıyla olan uyumu, o Bali'nin esintileri, etraftaki detaylar, motifler çok hoşuma gitti açıkçası. Çok garip bir tasarımdı. Bizim için de alışılagelmiş bir tasarım değil. O yüzden biz de çok merak ettik. Ev sahibine de bayağıdır ulaşmaya çalışıyoruz. Sezon da bayağı dolmuş vaziyette. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videoda görüşürüz. Bay bay.